Evet arkadaşlar, e, en çok yaşanan sıkıntılardan biri olan ekü bitmesi sorunu için normal şartlarda haftalık veya aylık olarak kasalardan bir ekü raporu alıp bunu kontrol etmekte fayda vardır. Bu marka bağımsız bir olaydır. Kasanızda marka olursa olsun bunlar düzenli kontrol etmeniz gerekir. Yedek ekünüz varsa e, kontrol etmeseniz de olur. Çünkü ekü bittiği zaman yedek ekünüzü hemen değişim yapabilirsiniz. Buradaki örneğimizde biz Ingenico kasa için menü tuşuna basıyoruz. Yazar kasa post raporları, kasa şifresini girdikten sonra nokta tuşuyla ekü raporlarına ilerliyoruz. Ekü detay raporu diyerek burada örnekte olduğu gibi biz raporumuzu yazdırıyoruz. Burada Ingenico kasalarda iki özelliğimiz vardır. Bir ekünün kullanım oranı, bir de M E P oranı vardır. Bu ikisinden biri dolduğu zaman ekümüz dolacak, kasa kapanacak ve herhangi bir e, işlem yapamayacağız, fiş kesemeyeceğiz. Biz bunları haftada bir veya ayda bir kontrol edersek bu tip sorunların önüne geçmiş oluruz. Ee, dediğim gibi kullanım oranı veya M E P oranını hangisi önce dolarsa ekünüz kapanacaktır. Teşekkür ederim, iyi günler dilerim.